Efendim? Buyurun efendim. İşimizin başındayız efendim. Durmak yok. Çalışmaya devam. Nasıl? Ne? Hadi canım. Yemin eyle. Vallahi mı? Kus- kusura bakmayın efendim. Bir an benim aklım gitti. Çok özür dilerim. Hemen geliyorum efendim. I am coming.
Ee ne olmuş?
Program yayınlanıyor. Ananı, babanı, halanı, bacını ara. Yedi düvele haber sal. Davullar çalsın, şenlik ateşleri yansın. Duyan duymayana haber salsın.
Efendim. Buyurun efendim. Tabii tabii işimizin başındayız. Çalışmaya devam ediyoruz. Durmak yok. Ne? Yayınlanıyor mu program?
Efendim. Buyurun efendim. Efendim işimizin başındayız. Durmak yok yani, çalışmaya devam. Yayınlanıyor mu program? O zaman ben hemen gidip bir kurguya bakayım ben. Çünkü nasıl olsa yayınlanmıyor diye hiç kontrol etmediydim. Tabii.
Murat abi. Ocak söndü. İçerideki buzdolabında fişini çektim. Sen de gitmeden ışıkları kapatmayı unutma. Bir de Rüstem abi uyku moduna geçti. Ses çıkartmazsak sevinirim. <laughs> Bundan sonraki söyleyeceklerimi siz değerli arkadaşlarım için. Olur ya hani bahşiş falan bırakmak isterseniz. Ben her daim içerideyim, tamam mı? Abi şu dolabı da kilitledim. Sakın yeltenmeyin.
Ya Mesut bir git ya. Ben annemin evinde bu kadar darlanmıyorum lan. Tamam hallederiz. Bu ne lan? Vedat bu. Çağırayım mı lan? Üzerine oynarız, eğleniriz biraz. Kanal kabul etmiş. Vallahi da billahi da kabul etmiş. Yayınlanıyor program.
Ne diyorsun lan?
Evet.
Nasıl yani? <laughs> Hakikaten yayınlanacak mı lan?
Evet.
Allah'ım sana şükürler olsun be. Şükürler olsun.
Sen de sevinsene kız zilli. O ne biçim sevinme kız? Bak şimdi abilerini kes. Oo!
Meslek hikayeleri.
Meslek hikayeleri. Meslek, Meslek hikayeleri.
Meslek hikayeleri.
Hikayeleri.
Meslek hikayeleri.
Dur, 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 dur. Telefon çalıyor, dur. Efendim Salih abi. <laughs> Yolda mısınız abi? Tamam. Ee, içecek ne varsa getiriyorsun değil mi abi?
Arkadalar geldiler.
Oha, oha ne çabuk abi ya. Kapıda pusuya mı yattın ha?
Bir müsaade edersen yolun ortasına dikelmiş, Allah Allah ya. Doktor olmuş ama kardeşim adabı, maşarı kurallarını hiçbirini bilmiyor. Hadi iki tane sandalye getirin. Ne yapıyorsun?
Bandı gördük, beğendik, yayınlayacağız.
Allah!
Az önce ekipten birinin aklına geldi. Gece kültür sanat programı var N T V'de. Ona çıkacak ekip. Setten canlı yayın.
Çok güzel düşünmüşsünüz efendim. Dahiyane.
Bir saniye sözümü bitireyim. Bu şansı iyi değerlendirin lütfen. Kanal bu projeyi önemsiyor. Arkadaşları bir an önce toparlayın. Setten canlı yayın.
Hem setten hem canlı. Yapımcı kulunuz hakkı çok heyecanlı. O zaman ben hızlı hızlı oynayayım. Hemen gidip gerekli organizasyonu yapayım. Aman efendim. Oh oh sepet efendim. Oh oh çok teşekkür ederim. Güzel efendim. Güzel efendim.
Bu gece on ikide N T V'de. Tamam, hemen haber veriyorum. Tamam.
on ikide N T V'de. Hemen haber veriyorum. Yok tamam, ben onları alıp geliyorum.
Ciddi ciddi yayın var ya bu akşam.
Herhalde.
Efendim kutlu olsun o zaman, buyurun.
Salih abi şimdi tam olarak neydi bu abi?
Hindiba şerbeti Ahmetciğim.
Yüzdesi ne kadar bunun?
Yüzdesi çok.
Neyden yapılıyor abi bu?
Hindiba'dan. Ya arkadaş amma soru sordunuz. Hadi içelim ya. Şş, neydi la bu? Ee, İyer, ee, Zehracık. Hadi oyuncu tayfası. Yapıştırın bakalım hadi.
Hadi için şerefe.
Oo, bal, bal. Ya şunun bir dağıtımını alabilsek.
Sevdin mi?
Değişikmiş. Bayağı kötü bu, bayağı.
Hadi o zaman, hadi durmak yok. Kop, kop, kop. Oh, oh.
Hadi o zaman. Birinci bölümümüzün yayınlanması şerefine. En kötü günümüz böyle olsun. Haydi. Şerefe, şerefe, şerefe.
Oh. Yalnız bu bende hiç kafa yapmadı. Kadın içkisi mi la bu?
Benim biraz oldu galiba ya.
Ya ne kafası ya? Bu alkolsüz şerbet bu. Senin maksadın ne? Ceza mı kestireceksin sen bana?
E, yüzdesi çok dedin.
Ha, kel yüzdesi. Sen bana neyi sordun ki lan?
Ar Boş ver ya.
Sıcak mı oldu burası ya?
Ahmet iyi misin?
İyiyim Feride. Sen nasılsın?
İyi gözükmüyorsun sen.
Hayır. Ya şş, neydi la bu? Gregory House. Ya şimdi bunlar bölüm yayınlanacak ya, heyecan yaptılar. Tamamen psikolojik.
Ben bir lavaboya gideyim yoksa burayı boyayacağım. Dalağım şişti doktor.
Bende de bir bulantı başladı ya.
Yapma ya.
Vay be aslanlarıma bak be. İlkokul bebesi la bunlar.
Arkadaşlar soyunup kilotla otursam size ayıp kaçar mı?
Ya oğlum zehirlenmişsiniz siz. Bozuk mu şerbet?
Şş, neydi la bu? Neydi bu ya? Bir de ha doktor. Bakın siz niye böyle bir teşhis koyma sevdası içindesiniz? Mesleki bir hastalık mı bu? Durum tamamen psikolojik.
Ahmet kalk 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 hastaneye gidiyoruz. Kalk hadi. Kalk.
Ama iş iş iş. Kutlama yapıyoruz burada Feride.
Ya evet ya. Kutlama yapıyoruz hadi arkadaşlar. Hop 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 hoplamayan.
Aga bizi böyle üşütecek ne yedik lan?
Ya kalkın kalkın hepiniz hastaneye hadi. Kalkın.
Abiler Kanal N T V'de setten canlı yayın istiyor böyle reklam hesabı. Hadi toplanın sete gidiyoruz.
Ne diyorsun lan?
N T V mi?
He.
Abi sen değilsen gidelim bence. N T V bu kaç... Kaçmaz.
Ahmet iyisen sen de gidelim kardeşim.
Gidelim gidelim N T V'dir.
Ya Ahmet.
Ya N T V bizim işlerde önemlidir Feride, gidelim. Prestij.
Ya psikolojik la psikolojik.
Abi yalnız yayını illaki sette istediler. Ben de Ahmet abinin seti ayarlayabildim anca ama.
Hadi hadi.
Yürü.
Ahmet Bey, ne yapıyoruz biz burada?
Yavrum, benim bir alakam yok diyorum sana ya. Tamamen bağımsız geldik. Rüstem abiyi tanımıyorum ben. Bana bak, benim midem çok kötü içeride. Nikah şekeri neyin getir de ben onu bir emeyim.
Hakkı Bey'in de zaten şeyi olmasa neyse.
Ne? Nasıl ya? Bizim yapım böyle şeylerden bulaştı zamanında.
Babamın Denizli'den tanıdığıymış.
Hmm, babasını yediğim. Gülümse gülümse sesli çekiyor zaten.
Rezalet, vallahi rezalet.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim ama darılmaca gücenmece yok. Nikah şekeri getirmedim bari küçük bir ekmek getir midemin suyunu alsın hadi. Hadi kurban olduğum ne olur yalvarıyorum sana. Sabahki bakışlarım için de özür diliyorum. Ben başkasına yanaşıyorum. Feride'ye yanaşıyorum ben. Feride, Feride.
Ahmet Bey, Yeterli, canlıya bağlanacağız.
Efendim?
Hanımefendiyi şöyle alalım.
Canlıya bağlanmak ne lan? Bana bak, saçlarını böyle topuz yap. Hoş olmuş. Allah!
Aha başlıyor, başlıyor.
Üç, iki, sende.
İyi akşamlar. Bu akşam Star'da ilk bölümüyle ekrana gelecek olan Meslek Hikayelerinin ekibiyle sohbet edeceğiz. Ve bugünkü canlı yayınımızı onların kendi setlerinden gerçekleştiriyoruz. Öncelikle şunu belirteyim ki gerçekten muhteşem ve bir o kadar da eğlenceli bir sette karşılaştık. Setçi Ömer'den ışıkçı Osman'a kadar herkes bir uyum içerisinde mesleğini eğlenerek icra ediyor. Öncelikle Murat Bey'le başlıyoruz. Murat Bey, nedir Meslek Hikayeleri ve izleyiciye ne vaat ediyor?
Tabii sen de çok güzel söyledin, ne güzel söyledin, en güzel söyledin. Biz burada kocaman bir aileyiz, kocaman geniş, mutlu, sıcak bir aileyiz. Sımsıcak. Umarım bu sıcaklık seyircide bir yansıma yapar. İnşallah.
Amin.
<laughs> Ee, peki fikir nasıl doğdu ve ilk bölümünüzle izleyiciyi yakalayacağınızı hissediyor musunuz?
Ahmet sendeyiz.
Sonuçta tabii ihtiyaç vardı böyle bir program ulusal kanalda olması ayrı bir cesaret örneği. Ben buradan Star ailesine teşekkür ediyorum. Tarkan, Ajda Pekkan.
Ee, son jenerasyonun üç önemli komedi oyuncusu. Murat Cemcir, Ahmet Kural ve Sadi Celil Cengiz'i bir araya getiren bir proje.
Burada.
Ve haliyle de beklentiler yüksek oluyor tabii. Peki Ahmet, rolünden ya da rollerinden bahseder misin izleyicilerimize?
Sene altmış dokuz. Kınalı yapınca çekiyoruz. Orhan abilerle gala yaptık Adana'da. Ben kendi yakınlarıma bakmaktan anam...
Biz tabii ona oyunculuk demiyoruz. Daha kendi halimiziz, doğalız, natüreliz yani. Kısmetse Star'da, nasipse yarın. Sepeti hazırla babo, gidiyoruz.
Ee, evet, öyle de söylenebilir tabii. Peki oldukça eski bir tarza oldukça modern bir bakış açısı getirdiniz. Bu konudaki düşünceler ne?
Ahmet.
Tabii tabii. Modern, eski biz seviyoruz böyle yenilikçi şeyleri. Star T V'ye tekrar teşekkür ediyorum burada.
Ve Sadi'ye dönmek istiyorum. Sadi, bildiğimiz kadarıyla ilk bölümünüzde bir işporta tezgahına uğradınız. Peki bir konsept var mı düşündüğünüz, izleyici neler bekliyor?
Kaç para? Gel benim üç kapılı arabayı sana vereyim. Canlı yayın arabasını bana ver. Takasa girer misin? Gel el sıkışalım.
Ee, Sadi Bey, izleyici neler bekliyor diyorum. Ee, var mı bir sürpriziniz?
Sadi, göster oğlum sürprizi. Ah, Sadi, Murat Kustu.
Ee, kısa bir ara rica ediyoruz. Değerli izleyenlerimiz çok affedersiniz efendim. Kısa bir reklam arasından sonra tekrar canlı yayınımız kaldığı yerden devam edecek.
Ya pişt, neydi la bu? Grey's Anatomy. Psikolojik o, psikolojik.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz ya? Sadi kustun, farkında mısın abi? Kustun, canlı yayında kustun.
Ben kusmadım ki, Miki kustu.
Abi böyle bir şey yapılabilir mi ya? Ben bunun hesabını nasıl vereceğim yöneticilere? Çekim alanı abi burası, yayın ya. Ben var ya Üsküdar'a giderken yemin ediyorum soluksuz seyrettim. Senin yaptığın şeye bak. Bu mudur teşekkür abi?
Üsküdar'a giderken izledim mi lan? Kasapbaşı bir biliyor musun? O bendim.
Gençler bölüyorum ama nereye gidiyoruz ya?
Bırakın Allah aşkına ya.
O zaman hadi. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar